Merhaba Kadınlar Sitesi takipçileri. Bugün sizlerle kız çocuklarımız için güzel bir patik yapacağız. Hatırlarsınız bu ipten daha önce bolero yapmıştık. Kalan ipten de bir patik yapalım. Şöyle bir takım olsun. Güzel kızlarımızı güzel bir şekilde süsleyelim. İnci süslemeli ve fiyonklu bir patik yapalım. Bunun için lila ipimiz ve beyaz ip de kullandım ben. Biraz ipimiz az kaldı, yetmeyebilir diye beyazla destek oldum. İki renkli daha da güzel oldu. Şöyle alt kısmından beraberce yapmaya başlayalım. Birinciyi ben yaptım. İkinciyi de sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle altını çevirelim patiğimizin. 20 zincir atarak başlayalım. Patiğimizi ben 1-1,5 yaşa rahatlıkla olur. Biraz büyük yaptım. Boleramız da büyüktü. Patiğimiz de büyük oldu. Eğer daha küçük yapmak isteyenler 15 zincir veya 18 zincir falan yapabilirler. Ben 20 zincirle başlıyorum. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyin. Sıkı olmasın. 14, 15, 20. Şurası alt kısmı 20 zincir. İki tane de kenarda arttırma yapacağımız zincirler var. İki zincir daha çekelim. Ve başlayalım patiğimizi yapmaya. Döndük. Şu kısmından başlıyoruz. Aynı yere 3 tane sık iğne yapıyoruz. Aslında kenarlara 6'şer tane yapacağız ama üçünü burada, üçünü de bitirdikten sonra şuraya bitişe geldiğimizde yapacağız. 3 tane yaptık. 3 tane sık iğne yaptık. Ve zincirlerin üstüne batarak 6 tane daha sık iğne yapıyoruz. Başa kadar böyle doldurarak gideceğiz. Ama 6 sık iğne, sonra ikili trabzan, sonra üçlü trabzan yapacağız. 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi ikili trabzan yapacağız. Tığa bir defa dolayıp iki defa da çıkaracağız. Yavaş yavaş genişleteceğiz patiğimizi. Bunu 7 tane yapacağız. Şöyle tığa bir defa doluyoruz. İki defa da çıkartıyoruz. Buna ikili trabzan diyoruz arkadaşlar. 3, 4. Sayalım, sıraları yanlış olmasın. 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi 7 tane de üçlü trabzan yapacağız. Yine tığımıza bir kere doladık. Zincirimizin üzerine battık. 3 defa da çıkartacağız. Bu da üçlü trabzan oldu. Burası burun kısmı olduğu için biraz daha geniş olması için üçlü trabzan yapıyoruz. Şu orta kısmı ikili trabzan. Burası da biraz daha topuk kısmı olduğu için dar olması için öyle yaptık arkadaşlar. Bebeğimizin ayağına daha da güzel oturacaktır. Daha rahat olacaktır böyle. Şimdi üçlü trabzan yapıyoruz 7 tane.
Ben ara ara videoyu keseceğim. Normal düz ördüğüm yerlerde, önemli yerlerinde görüşeceğiz sizinle. Kese kese ekleyerek yapacağım tekrar yine videomuzu. Siz anlamadığınız yerleri yine yorum bölümüne yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan da size yardımcı olacağım. Son trabzanımızı da yapalım. Şimdi bu trabzanımızı 6 tane yapacağız buraya. Aynı yere 6 defa batacağız. Şu dönüş kısmını yapmış olacağız. 1 2 3 4 5 6. 6 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi buraya aynı şekilde zincirlerin karşısına yine tek tek batarak 7 tane üçlü trabzan, 7 tane ikili trabzan, 6 tane de sık iğne olarak başa kadar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, başa kadar doldurduk. Hatırlarsınız burada 3 tane sık iğne yapmıştık. 3 tane de bu tarafta yapacağız ve ilk sıramızı tamamlamış olacağız. 2, 3. sık iğnemizi de yaptık. Hemen şuraya ekliyoruz. Örmeden şöyle çıkartıyoruz. Şimdi ikinci sıra için 3 tane zincir örüyoruz. İkinci sırayı üçlü trabzan şeklinde yapacağız. Her yerine üçlü trabzan yapacağız. Başta arttırmalarımız vardı. 6'şer tane. Oralara çift olarak batacağız. Trabzanlarımızı yani aynı yere tekrar batıyoruz. Çift olarak batıyoruz. Bu başta 3 tane bu tarafta var. 3 tane bu dönüşte yine 6 tane yapıyoruz. Öbür başta da 6 tane var. Aynı yere çift batarak yanındakine de çift batıyoruz. Üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir tane daha yapacağız. Şimdi bu artmalarımızı yaptık. Buraları normal düz trabzan olarak birer tane tek tek yapacağız. Başa kadar böyle trabzan yaparak devam edeceğiz.
Evet, başa kadar üçlü trabzan yaparak geldik. Yine alt sırada 6 tane yaptığımız artmaların üzerine çift olarak batacağız. Yani 6 trabzanın üzerine 12 tane trabzan yapmış olacağız. Her trabzanın üzerine çift batıyoruz. Bu başlarda artmalarımız var. Başka gayet kalanla yerler düz. Bakın çift olarak batıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz artık her yerine. Yine aynı yere battım. 6 bu başta var, 6 diğer başta var. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Artmalarımız tamamlandı. Şöyle bakın sayılabiliyor zaten. Şuraya çift battım, çift battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çift battım. Şimdi burayı başa kadar tek tek trabzan yaparak gidiyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz.
Arkadaşlar patiğimizin taban kısmını tamamladık. Topuk kısmı bakın dar oldu. Burun kısmı daha geniş oldu. Ve bu şekilde yaparsak bebeğimizin ayağına daha da güzel oturacaktır ve daha da hoş duracaktır. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimizde yine topuk kısmından başlayalım. Eklenti yerleri topuk kısmında kalsın. Önce ipimizi, beyaz ipimizi topuk kısmına biz sabitleyelim. 1, 2, 3 zincir ördük. Arkadaşlar bakın şimdi trabzanlarımızı biraz farklı yapacağız. Şuradaki şu çizgiyi elde edebilmek için, patiğin daha düzgün durabilmesi için. 3 trabzanımızı ördük. Tığımıza bir kez doladık. Şuradan batıp buradan çıkıyoruz. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İlk sıramızı bu şekilde öreceğiz. Hiç artma yok, eksiltme yok. Buradan batıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yavaş yavaş yapıyorum görmeniz için. Şu şekilde. Tığa bir kez doladık. Şuradakini şuraya batıp şöyle yapıyoruz. Normalde trabzan yaparken bakın şöyle batıyoruz. Hayır, bu sefer böyle batıyoruz. Tekrar yavaş yavaş yapıyorum. Bakın şöyle alt kısma beyaz ip çıkıyorsa doğru yoldasınız. Böyle devam edeceğiz. Alta beyaz ip çıkacak. Lila ipimiz de şöyle bir zincir gibi görüntü oluşturacak. Buradan battık. Buradan çıktık. Normal trabzanımızı yaptık sonra. Tekrar yapalım. Bu sırayı bu şekilde başa kadar bu tür batarak yavaş yavaş yaparak düzgün bir şekilde düzgün yapıyoruz. Trabzanımızları tamamlıyoruz.
Merhaba Kadınlar Sitesi takipçileri. Patiğimizi en son ben size şurada bırakmıştım. Şu alt sırasının ilk sırasını yapıyorduk. Burayı normal komple bir sıra trabzan yaptık. Tabi altına geçirerek. İkinci sırayı da hiç artma ve eksiltme yapmadan ikinci sıra trabzanımızı yaptık. Şu an üçüncü sıramızı yapıyoruz. Şu an üçüncü sıramızda önlerde eksiltme yapmaya başlayacağız. Bunu nasıl bulduk? Şöyle ikiye katladım. Şurada tam 24 trabzan var. 12 bu tarafta, 12 bu tarafta. 24 trabzanımız var. Bu ön taraftan 24 trabzandan eksiltme yapmaya başlayacağız. Şimdi şuraya kadar tekrar trabzanlarımızı yapalım. 24 trabzandan eksiltme yapmaya başlayacağız önlerde. Buraları normal trabzan örüyoruz yine. Üçlü trabzan yapıyorduk hatırlarsanız. Bir tane daha yapacağız. Sonra yerimize geldik. Şuraya atalım. Evet, şu an eksiltme yerimizdeyiz. Normal trabzan olarak batıyoruz. Şu iki ilmeği birlikte ördük. Tığımızda iki ilmek var. Onları çıkartmıyoruz. Tekrar tığımıza bir defa doladık. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. İki ilmeğimizi çıkarttık. Şu an tığımızda 3 ilmek var. Üçünü birlikte örüyoruz. Burada bir tane eksiltme yaptık. Şimdi bir tane normal trabzan örüyoruz. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. İki ilmeği birden çıkarttık. Tığımızda iki ilmeğimiz var. Tekrar bir kere doladık. Bir daha çıkarttık. Üçünü birlikte çıkartıyoruz. Ve şurada ve şurada eksiltme yapmaya başlamış olduk. Şimdi bir tane daha normal trabzan. Evet. Tekrar eksiltme yapıyoruz şu an. İkisini ördük. Tığımızda iki ilmeğimiz var. 3 ilmeğimiz oldu. Üçünü birlikte örüyoruz şu an. Bir tane trabzan yapıyoruz arada. Tekrar eksiltme yapıyoruz şu an. İki ilmeği birden çıkarttık. Tığımızda iki ilmeğimiz kaldı. Bir kere daha doluyoruz. Ve kalan 3 ilmeği birden örüyoruz. Önlerde bu şekilde eksiltme yapıyoruz. Tekrar bir tane trabzan arada. 2 ilmeği birden çıkarttık. Tığımızda 2 tane kaldı. Evet. Eksiltmelerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Arka tarafını normal yine trabzan öreceğiz. Bir üst sırada yine bu şekilde eksiltme yapacağız. Bir sıra daha. Önün toparlanması için. Bir tane daha normal trabzan. Bir eksiltme daha.
Bir tane düz trabzan. Bakın şöyle göstereyim. Şurada belli bir tane eksiltmemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane eksiltmemiz oldu. Yani burada 8 trabzan eksiltmiş olduk. Şimdi trabzanlarımızı düz normal olarak örmeye devam ediyoruz. 3 sırada yine aynı şekilde orada eksiltme yapacağız. Şurayı ben yine düz trabzan olarak dolanıp şuraya kadar gelip burada eksiltmeleri tekrar göstereceğim size. Hanımlar, 4. sıradayız. Yine eksiltme yerlerimize geldik. Yine tığımıza bir ilmek aldık. Trabzan yapar gibi battık. 2 ilmeği çıkarttık. Tığımızda 2 ilmek var. Tekrar bir trabzan daha yapıyoruz yanına. Tığımızda 3 ilmeğimiz kaldı. Üçünü birlikte örüyoruz. Yanına boş bir tane trabzan yapıyoruz. Tekrar eksiltme yapıyoruz. Evet, bir eksiltme daha yaptık. Şimdi boş trabzanımızı yapıyoruz. Bir eksiltme daha. Şurayı yapayım. Önü nasıl toparlandığını göstereceğim size. Aynen bu şekilde bir eksiltme yaparak arada bir tane boş trabzan örerek devam ediyoruz. 5 sırada bu beyaz ipimizi 5 sırada bitireceğiz. Son bir sıramız daha var. Onu da aynı şekilde yapacağız. Boş trabzanımız. Şurada son bir eksiltmemiz daha var. Tamam. Bakın önümüz toparlanmaya. Patiğimizin önü epey toparlandı. Buraya bir sıra daha geçeceğiz. Aynı şekilde yine eksilterek geçeceğiz. O sırayı da yapayım ben. Şu süslemelerle tekrar görüşeceğiz sizlerle. Evet hanımlar, patiğimizi 5 sıra trabzan örüp tamamladık. Beyaz ipimiz bitti, beyaz iple işimiz bitti. Şu anda lila ipimizle süslemelerini yapacağız. Önce şu bağcığımızı yapalım. Sonra sık iğne dolaşıp bitireceğiz üst kısmını. Şuraya 20 tane zincir attım ben. Oradan atarak başlayalım. Zincirleri gevşek atalım. Sonra onların üzerine trabzan batacağız. Batması kolay ve güzel olsun. 2.
20. 20 zincir attım. 2 tane de döndürebilmek için atayım. 2 tane attım. Ve dönüp oraya bir tane ikili trabzan yapayım. Ucu küçük olsun, fazla geniş olmasın. Bir tane de normal trabzan yapayım. Hemen şuraya bir tane ilik koyalım. Şöyle bir inci düğme diktim ben. Rahat giyip çıkartılabilmesi için. 2 zincir ördük. Bir tane trabzan yaptık. İliğimiz hazır. Şimdi buraya 17 tane trabzan yapacağız bağcığımız için. Patiğimizi yaparken sağına soluna dikkat edin. İkisi de sağ, ikisi de veya sol olmasın. Ekleme yerlerine de bakalım. Her zincire batarak şöyle 17 tane trabzanımızı yapalım. Sayalım kaç tane olmuş. Ben konuşurken sayıyı kaçırdım yani kaç olduğunu. Ama altını sayarak yaptığımız için 17 olacaktır. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bakın tam oldu. Şimdi bağcığı yapmak için şöyle çevirelim. Şuraya ekleyeceğiz. Biri sağ, biri sol tek. Şöyle yaptım. İkiye katladım. Tam orta yerini buldum. Şimdi orta yerinden bir tane bu tarafa batarak sık sık iğne ile şöyle etrafını dolaşacağız. Bunu da buraya ekleyeceğiz şu ipimizle de. Ve patiğimiz tamamlanmış olacak. Şöyle etrafına sık iğne dolaşalım. Hemen bir sıra sık iğne yapıp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, lila ipimizle üzerine bir sıra sık iğne geçtik. Bağcığımızı da yaptık. Şimdi fiyongumuzu yaptım ben. 15 tane trabzan yaparak başladım. 3 sıra trabzan örüp bitirdim. Şimdi bunu orta yerinden büzerek fiyongumuzu yapacağız. Patiğimizi dikeceğiz. Epey bitirdik artık patiğimizi.
Süslemelerimizi de yapalım. İncilerimizi falan dikelim. Patiğimizi toparlayalım artık. Şöyle ipimizle büzdüm ben. Şöyle üstünden de birkaç kere saralım. Düzgün dursun. Tam orta yerinden patiğimize dikelim. Şöyle göz kararı. Bakın ben pek ölçü kullanmıyorum. Göz kararı iyidir. Bir kere de şöyle yukarıdan alta dikelim. İyice fiyongumuz sabitlenmiş olsun. Şuraya da bir tane inci dikip süsleyelim. Bu incimizi ben patiğiyle birlikte diktim. Şu kenardakileri sadece fiyonga dikip öyle bıraktım. O incilerimizi dikelim. Bir de inci düğmemizi dikelim. Patiğimizi tamamlayalım. Evet hanımlar, patiğimizi tamamladık. Gayet güzel, hoş bir patik oldu. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik hoşçakalınız. Başka videoda görüşmek üzere.